Evet arkadaşlar, bugün sizinle boksa yeni başlayanlara için eğitim videosu çekeceğim. Bugün direkt kroşe aparkat öğreneceğiz. Şimdi direkt nedir diye sorarsanız işte direkt budur. Düz atmıyorsunuz. Bu elle yatıyorsanız çapraz atacaksınız. Sağ sol dediği bir koydu, iki koydu. Sonra çekti. Şimdi ama bazı oyuncular böyle yapıyor, böyle yapıyor, böyle yapıyor. Ama yanlış. Doğrusu bu. Çünkü buradan yok. Buradan yok. Buradan yok. Yani eğer savunmak istiyorsanız hep öyle durun. Gelelim kroşeye. Kroşe. Evet biliyorsunuz. Direkt böyle ya. Ama kroşe bir yaptın, döndün. Bunun hızlı böyle. Bir, iki. Sosa, sosa ve bam. Di- gelelim aparkat. Aparkat biraz arkadaşlarıma öğrettiğimde zor oldu. Eminim ki izleyenler kesinlikle acayip kolay yapabilir. Böyle geldi. Hop. Şöyle göstereyim. Çenesine vuruyorsun böyle adamın. Gelelim kick. Kick biraz zor olabilir. Bu yüzden ama sizin ben yapabileceğinizi bildiğim için size öğreteceğim. Ellerimi çıkardım biraz kamerayı çünkü biraz de yerine değiştirdim. Şimdi kick budur. Diyelim ki bu bacak vuruyorsun. O zaman o bacak yukarı, onun üstündeki kol aşağı şöyle. Anlayanlar yorum yazsın. En sevdiğiniz boks, boks tekniğini bana söyleyin. Kral Ali Mirza, Ali Mirza'yı takip etmeyi unutmayın. Şu an lütfen otuz beğeni, otuz abone yapın. Bu kadar emek verdim. Lütfen yapın. Bam!